Efendim hoş geldiniz. Benim ismim Ömer Faruk Fidan. Bizler eski İnegöl Bursa yolu üzerinde Kazancı Köyü'nde sizlere yaklaşık 30 yıldan beri hizmet veren bir aile şirketiyiz. Bizler babam Yakup Fidan tarafından 1995 yılında ufak bir büfede bakkaliye, çay, tost ürünleri satarak hizmetinize girdik. Hatta bu ufak büfemize, dükkanımıza bir gün 18 kişi gelmiş. Babam elinde olan 14 çay bardağıyla çay verememiş. Devamında 97-98 yılında sucuklu yumurta ve melemen yapmaya başlıyoruz. 99 yılına geldiğimiz zaman babam vergi açılışı yapacak ve o zaman vergi dairesine gidiyor. Oradaki bayan arkadaş diyor ki firmanızın bir ünvanı olması gerekiyor diyor. Babam da diyor bizim firmamızın bir ünvanı yok diyor ama bana muhtar diyorlar diyor. O zaman ben muhtarın yeri yazıyorum diyor. Babam da tamam diyor. 2000 yılına geldiğim zaman babam ilk köfteyi satmaya başlıyor. İlk kez köfte servisi yapıyoruz. Yani et çeşitlerine yöneliyoruz. Devamında 2003 yılında ilk serpme kahvaltıyı çıkartıyoruz. 95'ten 2018 yılına kadar burada biz hizmet veriyoruz sizlere aynı alanda. Onun hemen karşısında olan şu anki yeni yerimizde de 2018'den beri sizlere hizmet veren bir işletmeyiz. Sizlere burada da köy kahvaltısı ve ızgara çeşitleri alanında yaklaşık 30 yıldan beri hizmet veren bir aile şirketiyiz. Sizleri de bu eşsiz lezzetlerimizi görmeye, deneyimlemeye davet ediyoruz efendim. Teşekkür ederim.